Maç nasıldı efendim? Cidden yani kebek mi oldu? Bu biraz mal mal bakıyor. Sen bağırdın mı? Çepik yapar insan ya o da yok. Çepik, çepik demiyor o da. Yok o da yok. Öyle bak. Ali, Ali Erdoğan. Erdal abi ne iş? Bunlar o. Onları getir mi senin? Kimden mi bağırdın sen? Yüz göz oldunuz mu biraz oyuncularla? Allah? Ben bunun bunlar derdim. Zıpladın atladın. Hiç Allah mehter şey yapmamışsınız Erdoğan. Hiç e, me mehter gelmedi. Ha? Sen ne diyeyim bu duruma Ben çek Sen kamerada git Siz çıkın Şafak evet. Şafak, Efendim. Şafak. Efendim. Burak şimdi bize dönerin Dönerin evet. şeylerini anlatacak Faydalarını anlatacak Faydalarını dediğimde. anlatacak <laughs>

Tugay'ın gol nasıl oldu Şafak? Zaten çay. Çay? Tamam abi. Sonra. Sorabilirsin yani. Hala bir nezelik var. Var abi var. Yarın maça bakıyor musun? Yarın maça bakamayacağım. Sibel yok ya. Amun abudum Sibel yok ya. Kim yok ki? Sibel ya. Ama şimdi Zeyfeşi. Kaçta geçer? Kim, kim oynuyor ki? Kaçta kim oynuyor? Yani? Yenilecek işte Galatasaray. Dışarıda oynuyorsun. Ha içeride ha dışarıda. Yeniliyorsunuz işte. Arda'yı alkışladı mı? birader? Ya hepsinden ben aman abi. Şey, Alex'i gördün <laughs> hayvan lan. He? Alex hayvan lan. Arda'yı öldürüyordu şerefsiz. Evet. şerefsiz. Onun bunun, bunun çocuğu. Ama Arda falan ölüyormuş gibi düştü evet. lan Arda. Adam resmen felç olmuş gibi düştü. Evet. Adamın ciğeri yani. Evet bunu çek lan. Ben yaptım bunu. Balaya benziyor. Kazı onu. Onu ne oluyor? Dessert Club'da pizza. Ha? Artık bunu gören her zaman buraya yer. Dekolte var? <laughs> Bugün dekolte giymişiz. Hayırdır? Fazla foy almıyor. <laughs> Bugün üzerinde gördüğümüz kıyafetler güzel göz dekoltesiyle. Edwin abi de dekolte Göz dolduruyor. Dekol Erdin abi içine bir şey giymiş, frikik evet, vermiyor. Var. Dekoltesi var ya. Erdin abi soğuk su yiyebilir miyiz abi? Tadmak gibi yoğurduk Az bir şey su versene. He bana da ver. Sanırım. Ciğerimiz yağmış. Sen bilince kafayı yiyor. Üzerine versene biraz. <laughs> Sana vereyim mi? <ya. gülüyor> Ay doğru. şimdi, Ayla var bana. Ben beni niye gösterin Ayla ver derken? <laughs> ben Ayla yerine mi geçiyorum? <laughs> <laughs> Bak aşk ile yapıyor. Sevgiyle. Sevgi katıyorsunuz. Lan sen video mu yapıyorsun, şey mi yapıyorsun? Video ya. Allah lan. Beni de böyle kötü kötü konuşturuyorsun. <laughs> kötü kötü. Normalde hiç böyle değildi. Doğru hem kontakt. Kızlara, <laughs> kızlara götüreceğiz. Kızlara göstereceğiz bunu. Sonra seni şey yapacağız artık. Ya, pazarlayacağız. Pazarlayacağız. Bir telefon mu yani? Kazanma laf var. Yok internetten yapacağız. İnternet. Ha? İnternetten yayınlayacağız seni. Yok ya. Bir su olsa verebilirsin ha. Tabii. kartın içinde çişe. Diyor da Eda abim öyle şey yapıyor. diyor mu? sen çiçeği Valla. Eda meşhur lafı var. <laughs> Bak eline koyma bu zaten. Eline <laughs> <Nene koyayım? gülüyor> <laughs> Eline koyma lütfen. Çok da oğlumun çıkışındaydı değil Sağ ol. Ya, o ki, oğlumun çıkışındaydı. Olabilir <laughs> mi? Ben tabii ne düşünüyordum. Lan bu hiyer değişmesin. Tabii geçmiyor. Beklenen adam geldi. Evet. Mesih. Mesih Beksiğ geldi. Bitti mi? Evet. Hadi. Çek bir ıs. Eee içtene Belgesel. <laughs> e? Ee, Belgesel çekiyorsun. Lan sen onu flaşından saptırsan bir daha şey yakalamadım lan. <laughs> Bir bir Sabit oldu. geldiğin ya. gibi sarıldı biz ki. Bitti mi? Memleket neresi? Benim de lan. Bir de bak şey yapıyor. Benim de. <laughs> bu tek Johnny öldürecek. <laughs> Uğraşıyorlar mı yandayız? Sabit ya. bu hayatı yok mu? Sabit niye dönüyorsunuz ki? Johnny bana bakıyor, Johnny <laughs> <duyuyor? Johnny's> <laughs> ben Johnny'ye bakıyor. Abi, Nereden Johnny diyor? Johnny içe çek beni. Çok erotik içiyorsun şey bak sigarayı biliyorum Demek ki Ercan abi coştu maçta herhalde. Cem. Ama abi bizim ev top. Bak, dedim ki aşağı yine gireceğiz aşağı. Biraz daha aşağı var ya. bura bakıyoruz. Bu ayrı bir şöyle. Böyle. Güzel mi bu arkadaşlar? He? Saklar güzel mi? Yal Nasıl Philips'e adını Ercan abi? Ya? Var mı cevap? Var mı? Yok var, söyledim ya. Abi orada şey, sıcak malzeme var. Güzel tepede şöyle, normal böyle hani. Bu teraslara koyuyorlar böyle koyuyor böyle. He. O ne var, dedim malzeme baktım, sıcak mı diye sıcak nereden geliyor? Yukarı var değil mi? Tamam, Aslında o kadar yeni de değil lan film sadece

Ne diyor abi ya? <gülüyor> <gülüyor> ne diyor bu ya? Arkadan amına kodum Gel içeri. Evet, mısın 15 lira. 15 mı? 10 tane geliyor. Tam 25'e var

yarın ismi zor. Onlar bir şey sormamıyor.